Afiyet olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kartal, müşteri var. Allah Allah, niye doluyuz? Kim bunlar?
Hiç bulaşma Feyyza, hede geç.
Deniz Bey gelecek değil mi?
He.
Kim? Sana ne lan Deniz Bey'den?
Ya hede geç dedik işte, niye karışıyorsun sen? Çok sağlam bahşiş bırakıyorlar Feyyza, rızkımızdan etme bizi.
Neye karışmayayım?
Bunlar Deniz'in eski kırıklarının bir kısmı Feyyza. Boşta olduğunu öğrenmişler. Kimi o olsun demeye, kimi amortisiyle bir bilet daha almaya, kimi de hani sanki böyle kazayla karşılaşmış gibi yapıp eski günleri yad etmeye gelmişler. Fakat ben onları yolladım. Akşam gelecekler. Sabah sabah yad olmaz diye düşündüm. Adam zaten kendi zoru yanmış. Bir de bunlarla mı uğraşsın Feyyza? Nasıl, iyi düşünmüş müyüm? Hı? Ne dedin?
Neyi adı ya? Bunların hepsi Deniz'in eski kırıkları mı?
Evet.
Anam! Bir de kategorik mi oturttun sen bunları?
He işte yaş grubuna göre masa masa. Mesela bu katta full esmerler, ikinci katta sarışınlarla kızıllar, üçüncü katta da yabancı uyruklar var. Fakat ben onların dilinden anlamadığım için vücut dillerine göre oturttum. Biraz karıştırmış olabilirim.
Günaydın.
Allah Allah. Tipe bak.
Deniz gelmedi mi?
Yok mu? Neşe, sen düğüne mi nişana mı gidiyorsun diyeceğim ama sen bence buradan direkt gerdeğe gidiyorsun.
Ay yok ya, her zamanki halim. Öyle ne bulduysam giydim geldim.
Şaşırtmalı soru. Ne bulduysam diyor şair. Fakat hiçbir şey bulamamış. Şiirle ilgiliyim bu ara. Kelimelerle kedinin fareyle oynadığı gibi oynanmasını seviyor.
Sana ne kızım Deniz'den?
E sana ne bana neyse Deniz'den?
Bana bir şey yok. Bana hiçbir şey yok. Duydunuz mu? Hepinize söylüyorum. Bana hiçbir şey yok.
Yalnız bir açıklama yapılacaksa bize de yapılsın. Kaç saattir bekliyoruz. Gelmeyecek mi yoksa Deniz?
Gelecek ablacığım. Sıra numarası vermedik mi biz size ha? Sırası gelen tek tek görüşecek Deniz'le. Allah Allah.
Yalnız ben internetten aldım sırayı, kağıdım yok. Telefondan göstersem olur değil mi?
Olur, olur. O da kabul ablacığım. Bir tek karşıdan gelenler yarın görüşecekler. Herkes ona göre ikametgah belgesini hazırlasın.
Ta Edirne'den geldik biz. Bize de kolaylık sağlayın.
Ay lütfen kurallara uyulsun. Bilseydik ona göre gelirdik canım Trabzon'dan.
Oha! Oha! Kimsiniz siz? Nesiniz? Kaç kişisiniz ya?
Allah daha beter etsin Feyyza.
Hannover Dortmund maçı ne olur la çakma Robocop.
Hannover'ın evinde puan kaybına tahammülü yok. 1-0 çifte şans de bas geç.
O zaman iki oynuyorum. Çünkü üç vidası olan bir makinenin beni yönetmesine asla izin vermem. Bir belgesel izlemiştim. Terminator 2. O gün bugündür makinalara hiçbir güvencim kalmadı. Defol git lan.
Terminator'ı belgesel sanıyor. Bana rüzgar yapıyor pezevenk.
Küfür etme lan. Şerefsiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne lan bu halin? Ha? Karısı memlekete gidince tinercilere dönen emekli dayılara dönmüşsün. Hayırdır?
Eğleşme benle Metito. Artık yeni tarzım bu. Söyle bakalım şu lekelere bakınca ne görüyorsun?
3 gündür yediğin yemekleri görüyorum oğlum. Ne göreceğim? Tavuk döner, ayran. Makarna, tavuk döner. Ayran yok. Ulan tam da öğrenci menüsü gibi ha. Dün akşam bir de... O ne lan? Yemek değil lan o. Ulan insan evladını atletine siler mi? Vicdansız adam.
Bense bu lekelere bakınca depresyona girmiş bir adam görüyorum. Üstelik bunu anlamak için psikolog olmama da gerek yok. Eda benim kendi kendime bakma nedenimmiş ki ben. Hani derler ya kadınlar kadınlar için giyinir diye. Ben de Eda için giyiniyormuş.
Hayır, kabul etmiyorum oğlum. Koy vermeyeceğiz hemen kendimizi. Bir tek Eda mı lan bize bakan? Kaç milyar kadın var lan bu dünyada?
3 milyar 177 milyon 203 bin.
Neyse. Hadi senin akrabanı, ananı, bacını çıkaralım. Benim akrabalarım, anamı, bacımı çıkaralım. Kaldı mı sana 3 milyar 110 milyon? Ha? Bunlardan bir tanesi bile dönüp bakmayacak mı lan bize? Hı?
Bravo ya. Mükemmel hesap. Allah razı olsun. Nerede lan bu kadınlar? 3 milyar kadın var diyorsun. Hani nerede? Ben niye göremiyorum? Nerede bu kadınlar?
Yok. Haklısın. Ömrümüz bu emekli dayılarla geçecek ya. Meslek liselerindeki öğrenciler gibi kadın görünce tanımlayamayan cinsim yaklaşıyor diyecek. İlk defa beyaz gören zenci kabilesi gibi şaşkın şaşkın bakacağız Emrah.
Pardon, burada tost veya sandviç yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Üzüntümü ne kadar derin yaşıyorsam kadın sesleri geliyor kulağıma Emrah'cığım.
Tost var mı diye soruyor değil mi?
En azından bir simitçi falan da mı yok?
Şimdi de simit sor değil mi?
Lan kahvaltı salonu mu lan burası? Hadi başka kapıya.
Peki, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Lan oğlum kahvede hakikaten kadın var lan.
Aptal çocuk. Serap görmüşsündür ya. Turgut amcadır o. Hak et kızla bunlar.
Efendim siz karakurulerin kusuruna bakmayın lütfen. Ne vardı?
Biz buraya yeni taşındık. Öğrenciyiz de kahvaltı yapacak bir yer arıyorduk. Bildiğiniz bir yer var mı?
Var. Efendim çaylar da geldi. Buyursunlar. Afiyet olsun efendim. Bizim kahvenin de kahvaltısı meşhurdur. Vallahi yiyen bin pişman, yemeyen de bin pişman.
Metin Bey evladım çok güzel koktu. Bir menemen ben de kırabilir miyim?
Amcacığım kahvaltı saatimiz geçti. Kahvaltı saat 11'i 13 geçeye kadardı. Şu anda tam 11'i 14 geçiyor. Şimdi ben sana menemen yaparsam diğerleri de ister değil mi ama? Lütfen biraz müesseseye saygı.
Kızlar! <laughs> Tamamen organik. Sivas'ın yiğidu arılarının ürettiği balı ve köylü ninemin kendi elleriyle yaptığı kaymağı tadımladınız mı?
Ağızlara bak sanki Vedat Milor'a sunum yapıyor. Şerefsiz.
Ye kız. Ye.
Evet, Sayın Feyyza Hanım. <clears throat> Öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi seçtiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkla da...
<laughs> Alın alın birer tane. Önce bir beslenin. Yiğitlerim, koçlarım benim. Ay Tosun, ay Tosun Paşa. Sen onu duyabilecek misin?
Benim anlamadığım, abicim biz mafya değil miyiz? Niye dedektiflik yapıyoruz abi?
Oğlum dur şimdi müşterinin yanında karıştırma.
Efendim, yeni kart vizitimiz. Her türlü mafyatik iş itina ile yapılır. Şimdi zabıtalık da dahil. Buyurun buyursunlar.
Zabıtalık mı?
Evet, zabıtalık. Hem de çok uygun fiyatlara kişisel zabıtanız olabiliriz.
Bence de saçma. Ama ne yapalım be abla? Ekmeğimizin peşindeyiz. Oluruz yani. Hele pişi için kesin oluruz.
Bu ne güzel bir şeymiş. Ben ilk defa yiyorum. Fransız mutfağı mı bu?
Ne? Kocaman monsieur. Pişiyor mi dedi. Ne alakası var Fransız mutfağıyla? Sushi yok mu oğlum? Bu da pişi. Şimdi sallamış da olmayayım da matematik sever Japonların en sevdiği yemek buymuş. Tabii. Pi diye bir sayı var çok meşhur ama ben çok sevmiyorum. Yani güzel başlıyor 3.14 ama sonra bozuyor. 1, 5, 9, 2, 6, 5, 9. Çok bozuyor.
Ah! Yeter be! Oğlum ucuzsunuz diye mi bu rahatlık? Boş boş konuşmayın, beni dinleyin.
Allah Allah! Ben de boş boş konuşacağım. Hakkımı yemeyin sayın müşteri. Siz boş konuşunca bir şey yok. Sıra bana gelince mi boş konuştuğunuzu anladınız?
Oğlum sen ne coşuyorsun müşterinin yanında? İlgi çekmeye mi çalışıyorsun evlat?
Susun yeter! Bugüne kadar Deniz'in kaç sevgilisi olmuş, kimlermiş, nelermiş hepsini öğrenip geliyorsunuz, benim asabımı bozmayın.
Aa, gitti. Ulan ciddi de konuşmadık. Neyse Allah'tan belediyeden maaşlar var da. Ye yavrum, sıkı doyur.
Bunu yemeyeceksin, ben şey yaparım.
Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama.
Ne yapıyorsunuz lan? İş ne oldu? Sabah sabah neyin içmesi bu?
Gel Feyyza gel.
Koskoca evrende toplu iğne başı kadar bir yerdir dünya Feyyza.
Biz de toplu iğne içindeki mikroplar kadar bir şeyiz.
Niye varız? Varlığımızın anlamı ne?
Düşüyorum be reis. Düşüyorum. Yalnızlık sarmış her tarafımı. Boşluktayım sanki, bırakmıyor.
Değersiziz be oğlum. Hiçiz, bitches. Bitches, you know that? The F word.
Ne diyor? Oğlum ne yapıyorsunuz burada? İşi hallettiniz mi? Hadi halletmediniz, beni niye çağırıyorsunuz?
Hallettik Feyyza, hallettik.
Sonuç?
1326.
1326 ne lan? Miladi mi, hicri mi? Bursa'nın fethinden mi bahsediyorsunuz bana?
Yok be Feyyza. Yani toplasan o kalabalıkla Bursa'yı fethetmeye gidersin tabii de. 1326 sevgilisi olmuş herifin. Adam, adam gibi adam çıktı. Damızlık öküz olarak iş bulsa 1200 iş gününde erken emeklilik imkanı var, öyle düşün.
Ya 1326 nedir abi ya? 1326 nedir ya? Hayır hiçbir şey de bölünmüyor ki, durumu anlayalım yani. Ne yapmış bu herif? Nasıl yapmış ya? Hayır yeri gelmiş günde 2 yapmış, günde 3 yapmış ya.
Ulan ben de diyorum neden benim bir sevgilim yok diye. Meğer hepsi bu adamlaymış.
Küçükken annem kurabiye yapardı da ben de benden başka kimse yemesin diye üzerine tükürürdü. Niyeyse o geldi aklıma.
Erkek miyiz lan biz? İnsan mıyız? Atın beni denizlere be. Denize... Deniz!
1326 mı? 28 dediydi bana.
Ben çok iddialı değildim zaten. Birincide olmadı, ikincide takarım yüzüğü, düzlüğe çıkarım diye düşünüyordum. Ama yok abi, işim olmaz artık. Vereyim parasını, VPN kurdurtayım bilgisayara da ben de kurtulayım o gerilimden.
Adam dört haneli rakamlarla uğraşırken ben tek bir haneyle uğraşıyorum. O da kelle başlıyor.
Ben de köye dönerim abiler. Anamdan örgü örmeyi öğrenirim. Haftada bir iner kasabada satarız ördüklerimi.
Ben de çok yaşamam bu derde düşeli. A dostlar. Ulan mal gibi de sahile geldik. Bak baktıkça aklıma geliyor.
Deniz! Ama yar ağlama.
Köpeğin oğlu! Kuruttun lan hepimizi! Kuruttun!
Peki ya ben? Ben ne yapacağım?
Mavi yazma tez olar anam, ciğerimi dağlama.
Kızlar patatesli gözleme hazır. Kavurmalı kaşarlıyı da 2 dakikaya hazır ediyorum.
Ben başka hiçbir şey yemem. Acayip doydum.
Aa, kendi el cihazlarımla yaptığım mantımın tadına bakmadın daha yavrum. O zaman ben balıkları kızartmıyorum. Ya da kızartayım ya, acıkırsınız neyim. Yolluk olur.
Ağır olur o sabah sabah. Almayalım, sağ ol.
Ağır olur mu yavrum? 2 tane küçük balık aşk olsun.
Yettim kızlar, yettim. Bir 10 dakikaya yumurtlatıyorum tavuğu. Taze yumurta yedireceğim size. Sonrasında tavuğu da yer miyiz? Yalnız tavuk anlamasın. Kaş göz işareti yapın.
Biz kaçalım ufaktan. Hesap alabilir miyiz acaba?
Hesap. Tabii hemen bakayım. El ver oğlum. Takımı dar yaptırmışız. Evet hemen bakıyorum efendim. Sizin ne vardı? 8 kalıp peynir, 4 kilo zeytin, 5 petek bal.
Ne hesabı kirvem? Bu seferlik bizden olsun. Oğlum niye üç kuruşun hesabını yapıyorsun lan?
Oğlum sen bir karışmasana lan. Bir işine bak, bir rahat dur. Evet, 4 ekmek. Hadi ekmekler bizden olsun. Oo, bayanlar bayağı kabarık geldi hesabınız ya. Buyurun hesap.
Petito ben ısmarlıyorum. Borç benim borcum. Ver şunu.
Oğlum onların ödemesi lazım. Bir yürü git lan.
Ya ver şunu kardeşim. Allah Allah. Ne gelmiş hesap? Aa, iki tatlı öpücük, bir sevimli gülümseme, iki tane gülen simile. Kızlar Petitom tam bir romantik prens çıktı. <laughs> Memnuniyetle sizin yerinize ben öderim hesabı. Gel canım. Şu birinci öpücük. Oh. Şu ikinci öpücük. Oh. Bahşiş sizde bırakmayacağım tabii ki. Gel. Oh. Kızlar gördüğünüz gibi hesabı ödedim. Sonra bilahare sizden faiziyle tahsil edeceğim. <laughs>
Ya çok şekersiniz. Çok sağ olun gerçekten. Ama biz gidelim artık. Yol uzun, trafiğe kalmayalım.
Ah ulan ah. Kızlar bize sinyal çakıyor Metin. Yolda bunları okula bırakırken bir de muhabbeti ağırlardık ya. Be. Ama bizde araba yok.
Ben bulurum oyalı onları.
Kızlar mahallemize yeni taşındınız. Ben de buralarda yeni sayılırım. Size çocukluğumun geçmediği yerleri göstermemi ister misiniz?
Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan binmeye çalış. Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kalfasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Tek bir şartla bizi okula bırakabilirsiniz. Arkadaşınız da bizimle gelecek.
Kim? İfadesiz Deniz mi? Hanımlar, hanımlar. Siz bizim sırf sizin arabanıza binebilmek için erkeklik gururlarımızı ayaklarımızın altına alabilecek kapasitede insanlar olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Siz bizi böyle mi tanıdınız? Böyle mi tanıdınız bizi? Evet, çok doğru tanımışsınız. Helal olsun size. Tam bir insan sarrafıymışsınız. Takdir ediyorum.
Pardon, şuradan iki öğrenci alır mısınız?
Ne diyorsun sen be? İyice dolmuşa bağladı bu da.
Yok ya öyle değil ablacığım ya. Şuradan yani yoldan hakikaten iki öğrenci daha alsanız da dörde dört olsak diyorum bari.
Sinirlenme kız. Metin'in sesi çok güzeldir. Bülbül gibi şarkı numarasız. Bir türkü parçalasın da dinleyin.
Yalnız biz yabancı dinliyoruz.
Tamam, o da yabancı dinliyor. Ne zaman baksam Robert Hatemo dinliyor.
Öyle değil yalnız. Mesela Soldier of Fortune dinliyor mu?
Soldier Fortune ne lan?
Tamam beyler, panik yapmayın. Sivas'taki dedem de hep bu şarkıyı dinlerdi. Soldier of Fortune diyor. Yani kızları da askere alın. Parçala Metin.
Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Kızları da alın artık
Kızları da alın artık
Arkadaşlar yeter.
askere.
askere.
Tamam. Deniz'i duyamıyorum.
Ben konuşmuyorum ki zaten.
Aa, demek ki o yüzden duyamıyorum. Anlatsana biraz. Nerelere takılıyorsun sen?
Evde takılıyorum.
Aa, home party, ev partisi yani. En güzelini yapıyorsun vallahi ya. Bu aralar gideceğin bir yer var mı?
Yo.
Var. Bizim mahalle partileriyle ünlüdür zaten. Mahalle olarak tek partili döneme geçtik. Ne kadar seksi varsa mahallede bir eve toplanıyoruz. Sabaha kadar parti yapıyoruz. Gelmek ister misiniz?
Ne zaman?
Bugün.
Tüh ya, bugün bir işimiz vardı.
Yarın.
Aslında bugünü yarın erteleyebiliriz.
Bugün.
O zaman bugünkü partiye biz de gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz. Peki biz gelebilir miyiz?
Gelebilirsin.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Artık biz de kızlarla aynı ortamda bulunabileceğiz.
Kurban keseceğim, kurban.
Kızlar alacağınızı aldınız. Artık akşama iyi bir fingirdeşirsiniz de. Arkadaş bizi müsait bir yerde tükürün. İşimiz gücümüz var bizim ya. Bu nedir ya?
Kurban olam size ey komutanlar. Kurban olam size.
Seyirciler hazır mıyız?